Seni dinliyorum. Haritadaki yerim belli değil. Bir gömütler vadisindeyim. Uyuşuk bir yılan, kış uykusu misali. İnsanlık aleminde insanı dinliyorum. Köpekten aç, yılan da çıplak, ölü bir annenin memesinde bir bebek, ha öldü, ha ölecek. Çocuklar savaş meydanlarından büyüyorlar. Kurşun sesinde kaçan ötleyenlerin namelerini dinliyorlar. Kaybolmuş kentlere mektuplar yazıyorlar. Savaş olmasın, namlular patlamasın diye namluların içine doluşuyorlar. Ben ise hüzünlere gebeyim. Kaybolmuş sokağımın fişlenmiş hanesinde sararmış zaman yaprakları arasında kaldım. Sararmış siyah beyaz fotoğraflar arasındayım. Gençliğimi arıyorum hükümlü ajans haberlerinde.